Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Mayıs Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün ve dün sizlerle arkadaşlar 3 tane video paylaştım. Bu 3 video içerisinde en son açıklanan 108 bilançoya ait rakamları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dün akşam bayağı bir bilanço açıklanmıştı. Bu videoda da geri kalan şirketlere ait finansal rakamları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Astor Enerji dün bilançosunu açıkladı. Astor Enerji bu bilançoda 907 milyon 372 bin TL net kar açıkladı. Astor'un 2024 birinci çeyrekte net karı 789 milyon 495 bin TL idi. Astor Enerji'nin bu bilançoda esas faaliyet karı da 1 milyar 403 milyon TL olmuş. Astor'un 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 1 milyar 969 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yine de güzel bir kar açıklamış. 907 milyon Astor'un net karı var. Viking Kağıt finansallarını açıkladı. Viking Kağıt zarar açıkladı arkadaşlar. Viking Kağıt'ın bu bilançodaki net zararı 124 milyon 285 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte Viking Kağıt'ın net zararı 31.1 milyonmuş. Esas faaliyet zararı da bu bilançoda 82 milyon 463 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 75 milyon 688 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Oyak Çimento fabrikaları finansallarını açıkladı. Oyak Çimento'da bu bilançoda 996 milyon 277 bin TL net kar açıkladı. Oyak Çimento'nun 2024 birinci çeyrekte net karı 1 milyar 114 milyon TL'ymiş. Oyak Çimento'nun esas faaliyet karı da bu bilançoda 2 milyar 110 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 2 milyar 129 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yine Demisaş Döküm finansallarını açıkladı. Demisaş Döküm'de zarar açıklamış. Bu bilançoda 16 milyon 780 bin TL net zarar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte Demisaş'ın net karı 54 milyon 882 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 38 milyon 867 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 40 milyon 180 bin TL'ymiş. Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ finansallarını açıkladı. Şeker Yatırım'da zarar açıklamış. 55 milyon 606 bin TL net zarar açıklamış. 2024 birinci çeyrekte de net zararı 55 milyon 133 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı bu bilançoda 66 milyon 110 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 122 milyon 981 bin TL'ymiş arkadaşlar.
Yine Çates Elektrik finansallarını açıkladı. Çates Elektrik'te zarar açıklamış arkadaşlar. 2025 birinci çeyrekte Çates Elektrik 265 milyon 967 bin TL net zarar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte Çates'in net karı 127 milyon 537 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 33 milyon 133 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 43 milyon 131 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Kuzey Boru finansallarını açıkladı. Kuzey Boru'da bu bilançoda 205 milyon 507 bin TL net kar açıklamış. Kuzey Boru'nun 2024 birinci çeyrekte net karı 222 milyon 926 bin TL'ymiş. Kuzey Boru'nun esas faaliyet karı bu bilançoda 242 milyon 438 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 203 milyon 324 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Formet Metal ve Cam Sanayi finansallarını açıkladı. Formet Metal'in de net karı 98 milyon 405 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte Formet'in net zararı 133 milyon 44 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 46 milyon TL. Yani Formet 98 milyon net kar açıkladı ama esas faaliyet zararı 46 milyon TL. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 20 milyon TL'ymiş. Yine burada Bossa Ticaret finansallarını açıkladı. Bossa'da 75 milyon 684 bin TL net kar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte Bossa'nın net karı 441 milyon 247 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı da Bossa'nın 192 milyon 602 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 413 milyon 53 bin TL'ymiş arkadaşlar. Eminiş Ambalaj finansallarını açıkladı. Eminiş Ambalaj'da zarar açıklamış. 19 milyon 304 bin TL net zarar açıkladı. Eminiş Ambalaj'ın 2024 birinci çeyrekte net karı 14.7 milyondu. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 19 milyon 580 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 16,5 milyon TL'ymiş. Yine Banvit Bandırma finansallarını açıkladı. Banvit'te zarar açıklamış. Banvit'in net zararı 14 milyon 158 bin TL olmuş. Banvit'in 2024 birinci çeyrekte net karı 920 milyon 459 bin TL'ymiş. Banvit'in esas faaliyet karı da 181 milyon 678 bin TL olmuş. Banvit'in 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 1 milyar 63 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Oyak Çimento fabrikalarının bir de kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var.
Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde de ilan olmuş arkadaşlar. 30.04.2025 tarihinde Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde ilan edilmiş. Oyak Çimento'nun sermaye tavanı 1,5 milyar TL'den 20 milyar TL'ye çıkmış arkadaşlar. Özata Denizcilik finansallarını açıklamış. Özata Denizcilik'te zarar açıklamış. 17 milyon 908 bin TL net zararı var. Özata Denizcilik'in 2024 birinci çeyrekte net karı 132 milyon 726 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı bu bilançoda 93 milyon 721 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 108 milyon 401 bin TL'ymiş arkadaşlar. Trabzon Liman finansallarını açıkladı. Trabzon Liman'da net zarar açıklamış. Trabzon Liman'ın net zararı 15 milyon 624 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte Trabzon Liman'ın net karı 45 milyon 62 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı bu bilançoda 7.1 milyon TL. Esas faaliyet karı 2024 birinci çeyrekte de 34 milyon TL'ymiş. Vakıf Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı AŞ finansallarını açıklamış. Vakıf Menkul'de 10 milyon 585 bin TL net zarar açıklamış. 2024 birinci çeyrekte de 2.8 milyon TL net zarar açıklamış. Esas faaliyet zararı da 14 milyon 856 bin TL olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 7.3 milyonmuş. Artemis Halı finansallarını açıklamış. Artemis Halı'da 73 milyon 316 bin TL net kar açıklamış. Artemis Halı'nın 2024 birinci çeyrekte net karı 1 milyon 567 bin TL'ymiş. Artemis Halı'nın esas faaliyet karı bu bilançoda 9 milyon 589 bin TL olmuş. Artemis Halı'nın 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 18 milyon 388 bin TL'ymiş arkadaşlar. Selçuk Gıda da finansallarını açıkladı. Selçuk Gıda bu bilançoda 164 milyon 864 bin TL net kar açıkladı. Selçuk Gıda'nın 2024 birinci çeyrekteki net zararı 7.4 milyondu. Selçuk Gıda'nın da esas faaliyet zararı 4.9 milyon olmuş bu bilançoda. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 5.8 milyondu. Şimdi Selçuk Gıda net karını güzel bir biçimde artırmış ama esas faaliyet zararı var. Şöyle net kar rakamlarına baktığımızda çeyreklik bazda bugüne kadarki en yüksek net kar rakamını açıklamış. Bir önceki bilançoda 780 bin TL net karı varmış. Ondan önceki bilançoda 4.7 milyon net zarar. Ondan önceki bilançoda 14 milyon net kar. Ondan önceki bilançoda 7,5 milyon net zarar. Bu bilançoda ise 164 milyon net karı var. Öz kaynakları da rekor seviyeye ulaşmış ve net nakit pozisyonu da artmış. Net nakit pozisyonu da 334 milyon TL.
Ama burada esas faaliyet zararı var. 4.9 milyon esas faaliyet zararı var. Yani rekor bir kar var. Ama burada nereden geliyor kar? Yatırım faaliyetlerinden bir gelir var. 250 milyon TL arkadaşlar. 2024 birinci çeyrekte de yatırım faaliyetlerinden gelir 4.7 milyonmuş. Bu bilançoda yatırım faaliyeti geliri 250 milyon TL olmuş. Ve dönemlik bazda baktığımızda da 164.8 milyon net karı var. Yani bu zamana kadarki çeyreklik bazdaki en yüksek net karını bu şekilde açıklamış oldu. Asya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ finansallarını açıkladı. Asya Gayrimenkul de zarar açıklamış. 559 milyon 613 bin TL net zararı var. Asya Gayrimenkul'ün 2024 birinci çeyrekteki net zararı 157 milyon 679 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı da bu bilançoda 6.8 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 28.2 milyonmuş. Investaz Yatırım Menkul Değerler AŞ finansallarını açıkladı. Bu şirkette 72 milyon net zarar açıklamış. 2024 birinci çeyrekte de şirketin net zararı 20 milyon TL'ymiş. Esas faaliyet zararı da 89,5 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 204 milyon 233 bin TL'ymiş arkadaşlar. Sanica Isı finansallarını açıkladı. Sanica Isı da bu bilançoda 361 milyon TL net zarar açıkladı. Sanica Isı'nın 2024 birinci çeyrekte net karı 202 milyon 370 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı da bu bilançoda 4 milyon 290 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 169 milyon 161 bin TL'ymiş arkadaşlar. Altın Yunus Çeşme finansallarını açıkladı. Altın Yunus Çeşme'de zarar açıklayan şirketlerden 33 milyon 977 bin TL net zararı var. 2024 birinci çeyrekte de net zararı 159 milyon 320 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı da 36 milyon 349 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 61 milyon 866 bin TL'ymiş arkadaşlar. Sur Tatil Evleri finansallarını açıkladı. Sur Tatil Evleri güzel bir net karı var ama esas faaliyet zararı var. Sur Tatil Evleri'nin net karı 962 milyon 682 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte zarar 278 milyondu. Bu bilançoda 962 milyon net karı var. Esas faaliyet zararı 24 milyon TL.
2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 21 milyondu. Burada sürdürülen faaliyetler vergi geliri 1 milyar 165 milyon TL arkadaşlar. Ve dönem karı da 962 milyon olmuş. Sanko Pazarlama'nın finansalları açıklandı. Sanko Pazarlama'da bu bilançoda 13 milyon net zararı var. Sanko Pazarlama'nın 2024 birinci çeyrekte de net zararı 69 milyon TL'ymiş. Esas faaliyet karı bu bilançoda 16.6 milyon TL. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet karı 3.8 milyonmuş. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri de finansallarını açıkladı. Bin Ulaşım'ın da net zararı 40 milyon TL. 2024 birinci çeyrekte de net kar 610 bin TL'ymiş. Bin Yatırımlar Holding'de finansallarını açıkladı. Bin Yatırımlar Holding'in karı çok iyi arkadaşlar. 5 milyar 47 milyon TL net karı var. 2024 birinci çeyrekte de net karı 827 bin TL'ymiş. Bu bilançoda 5 milyar 47 milyon TL net kar açıklamış. Ama bu şirketin de esas faaliyet zararı 48.7 milyon TL. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 22.1 milyonmuş. Burada yatırım faaliyetlerinden gelir var. 6.7 milyar TL yatırım faaliyetinden gelir var. Böylelikle de çeyrekte 5 milyar 47 milyon TL net kar açıklamış. Şimdi Nisan ayında, geçtiğimiz Nisan ayında en çok yükselen, yatırımcısına en fazla kazandıran hisselerde Sümer Varlık Yönetimi AŞ hisse Nisan ayı içerisinde %212 oranda yükselmiş arkadaşlar. Derlüks Yatırım Holding %164 yükselmiş. Çemaş Döküm Sanayi %121 yükselmiş. Dagi Yatırım Holding %119, Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %108, Mobiltel İletişim %97, Garanti Factoring hissesi de %89.6 Nisan ayı içerisinde yükselmiş. Yine Nisan ayının içerisinde en fazla yükselenlerde Tureks Turizm %74.6, Çamtaş Çelik %73.4, Gezinomi Seyahat'te %69 yükselmiş arkadaşlar. Nisan ayında en çok düşenlerde de Manas Enerji %47.9 hisse düşmüş. Euro Yatırım Holding %45 düşmüş. Kuştur Kuşadası Turizm %31,5 düşmüş. Yaprak Süt %31.3, Diyo Boya %29.8, Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ'de %29 düşmüş. Sanifuam %26.2, Odine Solüsyon %25.6, Mia Teknoloji %24.3, Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de Nisan ayı içerisinde %23.7 değer kaybetmiş. Hisse değerlendirmesinde Garanti BBVA Yatırım Aselsan için hedef fiyatı 148 TL, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak sürdürmüş. Şeker Yatırım Aselsan için hedef fiyatı 114 TL'den 184 TL'ye yükseltirken tavsiyesini al olarak sürdürmüş. Vakıf Yatırım'da Aselsan için hedef fiyatı 116 TL'den 182 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Şeker Yatırım Tüpraş için hedef fiyatı 205 TL 15 kuruştan 192 TL 27 kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini al olarak sürdürmüş. Ziraat Yatırım'da Tüpraş için hedef fiyatı 230 TL, tavsiyesini al olarak sürdürmüş. Alnus Yatırım'da Tüpraş için hedef fiyatı 200 TL, tavsiyesini al olarak sürdürmüş arkadaşlar. Şimdi Bin Yatırımlar Holding'in finansalları ile ilgili şu detayları da sizlerle paylaşayım. Bu bilançoda 5 milyar 47 milyon net karı var. Bu şirket 2022 4. çeyrekte de 6.3 milyar net kar açıklamış. Bir önceki bilançoda şirketin net zararı 5.4 milyarmış. Ondan önceki bilançoda şirketin net zararı 1.9 milyarmış. Ondan önceki bilançoda 446 milyon net kar. 2024 birinci çeyrekte de 830 bin TL net karı varken bu bilançoda 5 milyar 47 milyon net karı var. Son 4 bilançonun toplamına baktığımızda yıllıkta 1.7 milyar net zararı var şirketin. Net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 651 milyon TL, yani nakitleri borcundan daha fazla. Öz kaynakları da 15.1 milyar olmuş. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 10 milyar TL'ymiş. Yani 2022 son çeyrekten sonra en yüksek net karını bu bilançoda açıklamış. Ve şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.